on iki Şubat Kurtuluş Bayramı etkinlikleri kapsamında Kahramanmaraş'a gelen Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu Başkanı Profesör Doktor Alper Cihan, Sağlık Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Şuayip Birinci, Kahramanmaraş'ta sağlık merkezlerini ziyaret etti.
Kolay gelsin. Hayırlı olsun yeni bina.
Cihan ve Birinci'ye ziyaretlerinde Kahramanmaraş Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Semih Yancar, İl Sağlık Müdürü Murat Coşkun ve İl Halk Sağlığı Müdürü Doktor Ahmet Yener eşlik etti. Ziyaretler kapsamında Dulkadiroğlu Toplum Sağlığı Merkezi, Mado Aile Sağlığı Merkezi ve Halk Sağlığı Merkezi gezildi.
Geçmiş olsun.
Sağlık Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Şuayip Birinci, Kahramanmaraş'taki sağlık yatırımlarını değerlendirdi.
Üst düzey bürokratlarımızla e, Kahramanmaraş'ın e, sağlığının röntgenini çekmek istedik. Aynı zamanda tesislere de bakıp hem eksiklerini tespit etmek, buradaki problemleri daha hızlı çözmek, daha nitelikli sağlık hizmeti vermeye çalışıyoruz. E, bu da yeni bir konsept burada. E, merkezi A S M kavramının e, kurgulandığı bir konsept. E, en önce yapmış olması sebebiyle de e, teşekkür ediyoruz Kahramanmaraş'a. İnşallah bu örneğin e, Türkiye'nin diğer bölgelerine de bu şekilde yayılmasını istiyoruz. Hatta bir iyi uygulama örneği olarak da alacağız. E, mekanları oldukça ferah tutmuşlar. Vatandaşın iyi bir hizmet alacağını düşünüyoruz. Belki de e, yedi on iki konseptine en uygun mekanlardan biri olmuş. E, bu örneklerin çoğalmasını istiyoruz.